Vurma vurma.
Ferit. Ferit.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geç.
<laughs> Bir de motorla geliyor harbiden, yol sorar gibi soruyor beni amına koyayım ya. Geliyorum oğlum, geliyorum.
Direkt yani.
Ferit abi alayım mı amına koyayım Valo V S'si. Valo ne ya? P U B G V S'sinde.
Ne diyor?
Ben manyak oynuyorum ha.
Ya.
Ferit Bey.
Direkt evlenirim.
Benle evlenmek zorunda.
Bayağı bir sorun yaşamışlar gibi geldi bana, benim hissiyatım bu
Çiçek aldım oğlum.
Oğlum Ferit abi var ya, <laughs> Mehtap ablanın yanında bir şey diyemiyor ya vallahi billahi. Beta Ferit abi.
Geldi canım zaman.
Zamanı geldi mi ya?
Bir daha, bir daha ver s**eceğim onun anasını.
Aramızda kalıyor kanka. Top aramızda kalıyor kanka.
Versene, versene. Versene.
Kafayı yedi amına.
Versene.
Ya ananızı
delirdi. Ne kadarım delirdi pas diye.
Yolun kenarına çıkıp oynar mısın? Kardeşim abone olursan oynarım. Abone oldu mu lan? Bizde söz vermek göt vermeye benzemez chat. Ben abonelerimi kıracak değilim. Abone beni desteklerse elimden geleni yaparım.
Falan filan bütün düzenim kaydı. Vallahi çok yoruldum. Şey çok kötü bir şey ya. Tek
Oğlum Soner abi bin iki yüz abone olmuş. Ben de lan bin, bin olayım lan bari.
başına
Ben de bir hava atayım lan bari Soner abi. <laughs>
yaşamanın problemi bu. Yani siz belki bil- bilmiyorsunuz bu problemi. Okula işe gidiyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz. İşte evde anneniz, babanız, eşiniz, dostunuz, sevgiliniz. Tamam yani karınız, kocanız açıyor kapıyı. Ben tek başıma yaşadığım için yani böyle durumlarda
Yanımda olamasan da.
Sesi.
Baba bir hikaye duydum, acaba doğru mu? Bir gün sen balkonda uyuyormuşsun, horlamını duymuş. Duydukları zaman komşular polise haber vermişler. Şehre bozayı indi diye, baba doğru mu acaba? <laughs> Bunlara acı çektireceğim chat. Götten giren atmış. Bak Lucian'ın göte böyle çok mu? Sen aaa parmağım hiç. Yandan ama bak yandan böyle ikili tuttum. Kılıç mı katana buna koyu. Uaa diye.
Aka helal flower.
Vurdum grebe patlat
Al beni al beni Aka al beni, top oldum.
Bombanın süresi varmış.
Evet, bombanın da süresi
Bombanın süresi varmış. Götümde patladı a**ına koyayım ben de.
Onunu
Gold team takes the lead.
Yedi oldular.
Amına, amına, sen misin? Hop.
Aa! Tuğkan abi şey ne kadar havalı lan o abone şey. Bende de var da daha eklemedim. Çocuk yaptı o kadar ya. Ben de yapayım onu.
Ya.
Düşman da öldü.
Das ist eine Schule und dabei möchte eine. Scheiße.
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 Gel. Nereye bak bu orak. Bu da yarak.
İnsanlar nasıl çıkıyor kliplere, bizimkine bak amına koyayım. Yo yarrak, yo orak.
Öldü mü
Amına koyayım. S**eceğim kanka ne oluyor ya? Abi iyi bu güzel ha. İyi bu, aferin. Vardı beğendim kanka, helal olsun. Vallahi bu da bak yeni miyim yarattık abi, abi haberin olsun yani.
Samsung.
Blackberry. Oğlum sen kimsin? Ben sahne diye bir kız bekliyordum. Benim kadın olmadığımı nereden biliyorsun? Ben anlıyorum seni. Seni cinsiyetçi piç. Şaka yapıyorum. Ama düşün bunları da düşün.
Blackberry hey.
Havasını alıyorum. Osurmuyorum bu arada, onu da belirtelim. Ben poşet havası alıyorum gördüğünüz gibi. Arada bırakıyormuşum. Arada da alttan alttan birazcık bırakıyoruz aşağıya.
Burası nasıl yine kırk bir oldu? Ben buraya bir kere şöyle bir tek haneli bir sayı göremeyecek miyim ya? Vallahi billahi ya. Haklı mıyım Hüseyin? Hüseyin hoş geldin. A M D L bizi altı bin kişiyle hoslamış. Vallahi diyorum ya. Arkadaşlar bu arada yeni gelen abone, yeni gelen izleyiciler için beş dakika izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra aboneler devam ediyor. Haberiniz olsun.
Paralı yayına geçiyor.
Paralı yayına geçiyor. O yüzden bir on lira verin ya. on liradan da bir şey olmaz yani. Vallahi diyorum. Bir gün beni gerçek hayatta görürsünüz. on lirayı da veririm yani şimdi. Şu an abone olun. Amına koyayım. Bay yani oradan gelenler bile bay bay yazıyor. Ben anlamıyorum ki bu bu chatte bir olay var, bir şey var bu chatte ya. E gidin Pikuin olun ama tamam. Allah'ım ya Rabbim ya.
Alnos gömleği giymiş adam bu arada. Aynısı bak var bende de.
<laughs> Seviyorsunuz ama sizin bu jenerasyon, bu yaş grubu falan. Yani.
Özgür ikinci ayı bir kanat vermemiz
Ya güzel güzel abone geliyor bak, bazıları ciddi aldı. Helal. Helal olsun size.
Yok mu yalnız nasıl?
What can I do? I just wanna taste of you.
Gözükmüyor da daha sonra göstereceğim o kasları. Yok mu? Ha? Yok mu? Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak triceps. Ama bir gün çıkartacağım, vuracağım masaya, o gün her şey değişecek. Ee...
Arabayı güzel kullan. İlk yardım kiti bastım. Güzel. Çek, çek birden sağa çek. Toros var, Toros var sağda. Dur indim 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 indim. İndim, bana gel, bana gel. Şunu basıp almam lazım.
Kanka alırsana.
Çarpma çarpma. Allah aşkına.
Adam vurdu ya. Adam vurdu kanka. Adam vurdu.
Hoş geldiniz.
Vurma vurma oğlum.
Amına koydum çocuğu. Ağız çocuğu ya. Adamı ne biçim
Ya bu P U B G'ye ne oluyor amına?
vuruyorsun da? Adamı niye öldürdün de?
S**eyim ben motorla gidiyoruz işte.
Amına ne biçim vurdun sen adamı da amına koyacağım şimdi atacaklar yedi. Amına koyayım ya. Yeter artık amına koyayım.
Mafik'le olmaz ya, bu Mafik'le olmaz.
Aa, aynen kanka. Çok prosunuz kanka.
Bu Mafik'le olmaz. Bu çocuğu.
Okey kanka, aynen.
Götünü parmakla hadi.
Aynen kanka.
Adamı nasıl kırıyor amına kodum cüce alisi ya.
Çok iyisin kanka.
Lan oğlum tamam kavga etmeyin. Bak bir şey diyeceğim. Bizim sorunumuzu bak. İki dakikada adamı sattın hali.
Abi. Siktir git lan.
Çiko iyiydin kanka. Altı kilim var amına koyayım.
Siktir git, girme lan bir daha oyuna.
Ne oldu abi? Çiko iyiydin kanka.
Abi adamdan pas istiyorum. Dur bir dakika, fake veriyorum.
Abi oğlum kavga etmeyin.
Ali iyi oynuyorsun ama. Ali çok iyi oynuyor. Çok iyi tutuyor.
Ya timing'e bak, yürüyeceğim tuttu. Vay ana.
Ağlama be.
Gerçekten şanssızım ya. Çölde kutup ayısı çıksa da beni şuracık artık ya. Gerçekten Mayıs'tayız biz şu an. Burada da olur. Burada da deve misin beni artık? Ne yapayım ya?
A'da düşman görüldü.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme.
Dur kardeşim geçme.
Beni dinler misin?
Abi ben ya ya
Size bu Jason cosplay'ini yapmam yok mu peki, aynı böyle giyinip saçları maviye boyatayım diyeceğim de saç yok ki boyatacağım.
Aga. Adam üzme ya lan.
Ağzına koymuş ultiyi.
Ben gitmemeleri taraftarıyım.
Oo bak karşı takıma doğru bağırdı. Güzel güzel, işte bunları istiyoruz ya. Lan Game'in olayı budur. Laf atacaksın. Ne oldu lan? Falan diye böyle dikeleceksin böyle karşıya.
Aa burada aslan olacaktı ya. Vallahi diyorum bak.
Oha!
O ne ya?
Lan o kadar kaşar kaç para biliyor musun sen?
Kaşar değil oğlum o. Ya.
Kaşar derken? Ha.
Ay canım çekti ha, ne gider öyle biliyor musun?
Baba, ya?
öyle var Oğlum, ben var ya yıllardır Ege sen nasıl ağzıma sürmedim kanka onu. Onu var ya alacağım böyle <clears throat> alacağım böyle ekmek, sabah gideceğim beşte tamam mı? Hiç uyumayıp bilgisayar başından gideceğim, fırın burada zaten tamam. Alacağım sıcak çıkmış ekmeği araya kay
Adam kaç yıldır spor yapıyor harbi, bu adam da canı çeker yani. Bir ıy yazıyoruz da chat.
Kaymağı bir basacağım, kaymak var ya eriyecek su olacak. Nutella'yı bir koyacaksın oraya. Tam ekmeği. Aa!
Salya silahını.
Özlemişim de biraz. Pardon.
Ee, uzaydan mı bağlandın e, diyor. E, görüntü ışık mışık bilmem ne. E, seni banlıyorum ama artık. Amına ko- <laughs> Bir dakika durun. Ee, bir saniye arkadaşlar. Ee, şu hıyarı bir banlayayım senin. Aliş bin dokuz yüz yedi. Siktir git tamam. Bağırttırma beni burada bak.
Bir tane daha bilgisayar hızlandırma videosu gelecek.
Maşallah ama harbiden iyi bırak.
Sigara bu arada sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Siz
Aynen öyle. Helal. Eray bir kökle bakalım.
Ulan o nargile içiyor herhalde.
Köklüyor ki Mehmet'im. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Kendimden korktum amına koyayım, ne oluyor ya?
Lan yok bu la oğlum, bu tuvalette la klozeti çekti.
Lan bu
Yok Mehmet amca bak bak odamdayım şu an.
Kemal bu, bu var ya.
Mikrofon patladı. Ananı sikeyim, mikrofon patladı.
Yo yo bu.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my
Oğlum bunu ben de yapayım lan böyle. Bunu aldım Pikuin ablama. Bunu aldım. Bu pasta yayınını ben de yapayım ya.
Sugar daddy. He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy. He love me, he put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care. Looking back on the boys that I dated, all the popular boys overrated. Give me
Ulan ya Ayrel Dura dört lira göndermiş. Bakalım. Ee, Mert şu videoya bir baksana kankam be.
At.
Ulan Mert de olmasa var ya. Vallahi diyorum. Yara yemişik. Ee, Efe Kan Prime aramıza katılmış. Poyan, Renov, ee, Bilgehan ve Semih abone olmuş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz. Furkan Lala dört lira göndermiş. Lan mal Valo ne zaman gelecek demiş. Oğlum bir dur ya. Yayın dur bir ayrel yapıyoruz şu an ya. Hanzo ne? Bakacağım burada Hanzo'cum. Arkadaşlar Tepki Kolin videosunu izleyen oldu mu? Şimdi beni banlatmayın amına koyayım. Fuat mı izledi? Banlandı mı o piç?
Aha. Yok daha henüz yemedi.
Bir dakika ben Tepki Kolik izliyor. Oğlum banlatmayın lan beni. Kimse izlememiş. Ferit abi izledi mi? Amına koyayım zaten ne olsa Ferit abi izliyor. Siz bu adam var ya paso... Oğlum ban mayın filan yeriz ya. Allah diyorum. Ban yeriz baba. Ben biliyorum paranormalden ben ban yedim ya. Sen biliyorsun ya. Mert Ferit abi izledi mi?
Ferit abi bilmem, Fuat izledi işte. O da hala yemedi ben bir şey yok.
Ama hemen atmıyorlar ya.
Ama daha bugün izledi.
Sen attığın videoya baktın mı? Orada bir şey var mı?
Şu an bakıyorum. Pek bir şey yok gibi duruyor. Sonlarına doğru bakıyorum şu an.
Şükür şükür mü? He?
Bir şey yok. Öyle banlatacak bir şey yok yani senin attığın videoda.
Kanka Tepkolik'ten ban değil. Paranormal videodan ban yiyorsun zaten. Hani